Günaydın arkadaşlar. Burada henüz sabah olduğu için günaydın diyorum. Artık videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Çalyer'deyiz. Semra ablam hemen işe başlamış. Abla, kolay gelsin.
Günaydın.
Bugün kameramızı silelim. Bugün buradaki işimiz, şurada biraz fidanlarımız, fidelerimiz var. Bunlar böğürtlen, yaban mersinleri, aronyalar yere devrilmiş. İşte kivi var, incir var. Burada biraz erik çeşitleri var. Bunları ekebildiğimiz kadar ekeceğiz. Başlıyoruz. Burada bir türlü canlanamayan kivimiz var. Yanındaki domatesin işi bitmiş. Onu sökelim. Dibine biraz solucan gübresi, organik gübre karışımı. Böyle bir ürün var. Solitaria firmasından alıyorum bunları Bursa'dan. Biraz ondan. Kiviyi yerleştirdik. Şöyle dibine toprak. Ve sıkıştırmak gerekiyor. Bunlar daha önce ektiğimiz kivilerimiz. Bunlara maalesef uyguladığımız şey zarar verdi. Bir bozuldular ettiler ama şimdi kendilerini toparlamaya başladılar. Şimdi bir tane de buraya. Benim kivi işi tamam. Ablam da böğürtlenleri geçici yerlerine dikiyor. Bu arada kullandığımız gübreyi göstereyim. Şu. İsmi de Bio Harman'mış. Solitaria firmasının. Bu ürünü kullanıyoruz. Ablam şimdi oraya yaban mersini ve aronyaları geçici olarak ekiyor. Buralarda geçen yıl ektiğimiz fidanlarımız var. Burada bir deremiz var. Burada iki tane çalışmayan derin dondurucumuz var. Burada solucanlarımız var. Bakın. Kendi solucan gübremizi üretiyoruz. İncirleri ben aldım ekeyim diye. Ama ekmeyi planladığım yerde şu anda su olduğu için muhtemelen ekemeyeceğim. Eskiden dere buradan akıyordu böyle bu taşlık yerden. İki ay önce falan bir sel oldu. Buradan yeni bir yol oluştu dereye. Hatta tarlanın alt tarafına da zarar verdi.
Şurada incirlerimiz var iki tane. Onlara iki tane daha ekleyecektim ama bugün olmayacak gibi. Yine de gidip bir yerinde göreyim. Biberler güzel. Burada daha önce böyle bunun gibi sekiz tane incir vardı. Böyle boydan boya ekik. Bir önce olan sel altı tanesini götürdü, iki tane bırakmıştı. Onların biri de gitmiş. Şimdi bunları ikisini de şimdi ektim. Eskilerden bize sadece bu kalmış. Artık tamamlayacağız. Onun böyle beş metre paralelinde komple meyve fide fidanları vardı. Onlar da sanırım tamamen gitmiş. Bakalım. Şurada bir yerde yatıyor. Burada da bir yerde yatıyor. Onlardan pek bir şey kalmamış. İşte su, su hayattır ama bazen de böyle oluyor. Sağlık olsun Allah'tan gelene. Yapacak bir şey yok. Bahsettiğim diğer incir tamamen gitmemiş. Burada ağır yaralı. Şu kabuklar soyulunca biraz bitkinin işi zor oluyor ama şimdi bunu olduğu kadar ayağa kaldıracağım. Ablam görevini yapmış. Görüyorsunuz, çalışkan kadın. Erikleri ekmeyi planladığımız yer su tarafından götürüldüğü için onlara da hemen şuraya ani bir kararla ekmeye karar verdik işte.
Olan varsa söylesin nasıl ekilir.
Şöyle dört metre arayla erikleri ekeceğiz. Böyle beş dakikada Beşiktaş gibi oldu. sekiz tane Japon eriğimiz toprakla buluştu. Olduğu kadar son domatesleri de hasat ettik ve gidiyoruz.